Kaşar işte burada kaşarlar.
Keyifli bir kahvaltıyı her zaman bekliyorum.
Her akşam kime hava almak, kime hava.
Biz buraya mı almak istiyorsun?
Ömer.
Ya biz Tabii insanlara
Buraya alma işi planlamışlar ama işte buraya oturdukları için
Başkanım orayı bu köşe olsa olmaz mı?
yerimiz yok diyor. Bir de bir ağacımız.
Bir tek bizim camimizin etrafında sokaklarda namaz kılıyor millet.
Tamam.
Bunu halledebilirsek.
Şu kamulaştırıcı bunu da biraz şöyle dibe doğru alalım.
Efendim insanlar da haklı. Bu trafoyu adam yenilecek de nereye koyacak? Orada işte diyor ki yukarı koyayım ablalarımız
patlıyor burası.
Şeyini yaptıralım.
Geçenlerin ya.
Kıymet takdirini yaptıralım.
Hatta gideceğiz mi de?
Tek gideceğiz. Geziyor mu dedeyle? Gezsin gezsin. Sabah sabah.
İyisiniz değil mi?
İyi sağ olun. Sağ olun.
Tamam, merak etmeyin.
Hocam hoş geldiniz.
Şu bina olsa yetecek.
O binaya.
Yani burası bayağı küçük. Trafo da gidecek o zaman.
Başkanım. Trafoyu da alt tarafı bir yere herhalde.
Başkanım burada biz yani bir de 3
Ya
Parkın yeni bahçesinde.
Tam bir tartışma konusu aslında bu.
Abi emniyet bakacak onlar.
Şeylerin şu altılmasını istiyorlar.
Siz ne istiyorsunuz burada?
Abi bu şu tozun kalkmasını istiyorlar.
Abi toz
Oturamıyoruz diyorlar.
Orada bir aile mi yaşıyor, iki aile mi yaşıyor?
İki aile var. O gördüğümüz yan tarafta, öteki sokaktaki binada kaç aile var bilmiyorum.
Tamam.
Erkan Başkanım hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sen nasılsınız?
Onların hepsini göster bu sefer. Bugün sabah 8'de önce Kovukçınar'da taksi durağında taksici esnafımızla kahvaltı yaptık. Sonra Gülbahçe Selamet Başaran Mahallesi'nde muhtarlarımızla mahallenin sorunlarını, parklarını, burada ihtiyaçlarını tespit ettik. Kısa sürede de inşallah bunları yerine getireceğiz. Bahçe Camii'nin yanındaki bir kamulaştırma ile ilgili de çalışmayı başlatıyoruz. İnşallah caminin etrafında açıp bir nefes alma alanı yaratacağız. Hizmetlerimize devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Başkanım Firuzan anne kazanın öyle gelin demişti size.
Kazan öyle geldi işte.
Evet. Nasıl Firuzan anne?
İyiyim, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Annem nasılsın?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Düştüğüm için şimdi korkuyorum. Bunu
Bunlar avokado mu ya şu şey? Yeşil olanlar. Avokado.
Yok.
Bayağı bu sene Osmangazi'nin 55 muhtarı değişti.
56.
56. Yani yarıya yakın.
Yüzünü görmem ben daha. Gelmez hiç.